Ya emrivaki olmadı değil mi? Sen ne güzel bir insansın aşkım benim ya, gel. Bir de gelirken o kadar zarif ki eli boş gelmemiş, ayıptır söylemesi. Bir güzel yaprak sarması yapmış. Sadece onu oraya koyarken gördü. Bir dakika sonra bomboştu. Biz hepimiz nasıl saldırdıysak ellerine sağlık. Siz ailece böyle çok maharetlisiniz her türlü. Hadi beraber bir anımız olsun bizim. Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Diley, diley, diley yar, diley, diley, diley yar, diley, diley yar. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Diley, diley, diley yar, diley, diley, diley yar, diley, diley yar. Fani dünya fani, alır da vermez yari. Fanidir dünya fani, alır da vermez yari. Tükenmez derdime neden ilaç vermedi? Diley, diley, diley yar, diley, diley, diley yar, diley, diley yar. Bu tükenmez derdime Tabipler de bilmedi. Diley, diley, diley yar. Diley, diley, diley yar. Diley, diley yar. Şahanesin. Şahanesin. Böyle şahane bir hanımefendi, bir kız doğurduğun için, Süleyman gibi bir yiğit doğurduğun için, Anadolu'muzu on numara beş yıldız temsil ettiğin için, bu misafirperverliğin için, şurada beni kırmadığın için binlerce teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kocaman kocaman alkışlar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz canım benim. Sevgili Hatice Mosso, daha kocaman, daha kocaman. Evet, evet. Gönülden.